Benden bir kutu var, birinden yok. Yetti bilmiyorum. Çift mi içti diyorum. Akşam sabah mı içti onu? İçmedim diyorum mu?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Burley tütünü kırıyoruz. Aynı kelem yaprağından falan fazla kaba. Bunu e, biçip de götüremedik yer olmadığı için. Şimdi kırıyoruz ama kırımı gerçekten bayağı zor.
Odun kateri gibi yığıyor.
Ondan sonra herkes bir tarafa bohçaları dolduruyor. Ondan sonra da oturup bunları afiyetle dizecek. <laughs>
Yiyeceğim.
Yani yemeyeceğiz yani. Arkadaşlar bu tepesini biçtiklerimiz ee, iyi olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü tepesini biçtik, biçtikten sonra hani önceki videoda gördünüz ya, tepelerin her tarafından piç sürdü. Bu sürgünler ee, biraz işimizi zorlaştırıyor bak. Bunun tepesinin biçmesinin pek şeyi yok. Buna herhalde ilaç vuruluyormuş duyduğum kadarıyla. Bir de bu e, cinsi farklı olanlar daha tepesi yok. Bunlar aslında daha güzel oluyor gibi tahmin ediyorum bak.
Zamanla
Bir de bunun güzelce dizim videosu, dizim videosunu da çekeceğiz. Aynı odun çalı toplar gibi toplanıyor. Bu yoksa öyle e, parmağımla kırayım dersen parmağın kırılacak yoksa.
Gözünüz tütün görsün, tütün.
Her tarafa bohçaları seriyoruz. Ondan sonra da gideceğiz. Kolge bulursa kolgede dizecek.
Ha, taşırık sen koçuk kucağına koyma, iyi öyle. Zorlamıyorum, bir yolda taşıyorum. Alırız alırız.
Nasıl Selam abi, anlat bakayım. Nasıl bu tütün hoşuna gitti mi?
Hiç
Gayet güzel ya. Biraz kırması zor ama güzel. Bana, bana göre değil, bana göre ufak tutun daha iyi.
Kilo ver.
Ben, bu, ben bunu kıramıyorum.
Evet arkadaşlar, bu eğer şimdi gerçekten bu seneki e, güzel olursa, e, güzel de fiyattan giderse, kuruması da güzel olursa e, bundan e, yapmayı düşünüyorum yani. En azından çok fazla değil, bir beş dönüm veya on dönüm yapacağım, bir üç ton dört ton çıkar yani. Dönümü üç yüz dört yüz kilo, hatta iyi bakım yapılırsa beş yüz kilo veriyorlar diyorlar. Bakalım burası bizim
Deneme tahtası.
dene, deniyoruz. Burası iki buçuk dönüm bu tarla. Bak.
<laughs> Şu şeye bak. Bir ucak tütün. Şimdi bir de bunun böyle bir de dizmesi var. Dizmesi de ayrı bir şey. Bugün arkadaşlar dizim videosunu da çekeceğiz. Onu da oturduğumuz yerde nasıl diziliyor, iğnelere nasıl yapılıyor, onları da videosunu çekeceğiz. Şimdi kameracı olmadığı için ben çekim yapıyorum, ben kendim kıramıyorum. Ben kırsam, ben kendi kırdığımı da göstereyim şöyle.
Selam abi kendin çeksene.
Heh. Heh, ha böyle. Eğer. Ha parmağımla kırılmıyor ki arkadaş. Nasıl boşluk anlatsana ya.
Ey ey ey. Ya kol yoruluyor, kol yoruluyor.
Kol yoruluyor diyorsun.
Bana kucakta tutucu kol yoruluyor.
Vallahi aynı saman balyası götürür gibi ya. Bunu kucağına doldu doldu.
Çapodu ne diyor? Ormana girdik çalıyor ediyor.
Her tarafı boş ama bayağı döküm yapıyor yani. Bir de bu tarlaya biz hiç bakım yapamadık yani. Bakım yapılmış olsaydı daha mükemmel olacaktı yani. Bunu beğenmediler arkadaşlar. Şirket hiç bakım yapmamışsın dediler. Ne gübre atmışsın ne doğru düzgün çapa yapmışsın. Bu adam boyunu geçiyormuş yani. Olsun, hayırlısı olsun. Bunu bakalım Allah-u Teala yedirmeyi nasip etsin. Evet, dizim videosunu da biraz sonra oraya da geçeceğiz bakalım. Haydi bakalım. Hepinize kolay gelsin. Ben de içinde olmak şartıyla. Evet arkadaşlar, şimdi tütün dizme tüm hızıyla devam ediyor. Burley tütünün nasıl dizildiği iğneye bu şimdi gözlere gözlere bu şekilde teker yaprak teker yaprak.
Gösterelim.
Yoksa iki yaprağı üst üstüne getirme şansın yok.
Ne tütünüymüş? Huriye.
Burley, Burley. Bu tütünün adı Burley.
Ben de Huriye diyeceğim.
<laughs>
Huriye. Huriye.
Tabii bu arada arkadaşlar yani e, işçilerimizin de boğazına bakıyor yani ha onu da <laughs>
Serkan dayı dayılığını gösterdi arkadaşlar.
tabii Serkan dayı ağalık yapıyor bugün. Yani burada yani e, hakkınızı helal ederek hem semaver de kaynıyor. Kaynadı mı kız semaver? Abdülkadir açmıyor ki telefonu, bir de o da geleydi.
Serkan dayı ha işte bak ha.
Heh. <laughs> Tütün vallahi böyle arkadaşlar. Bu yani kokundan biçilmemesinin yani benim tahminime göre ya ip taşımıyor bunu.
Hiç daha bilemedim.
<laughs> Kesin vardı bu anormallik. Yani kokundan bunu
Yanında bileğe taşımıyor. Bir benim bilek kal.
<laughs> ya ama böyle işçilik de zor Selam abi.
Çok zor.
Bu da zor yani kolay değil.
Şişti şuna bağla zaten şişti. İlmeği sıyıra sıyıra vallahi yalayım.
Elimiz ağrıdı otur otur.
Vallahi işçilerimizin hep bilekleri kaldı.
Akşam işte iki kodunu çek.
Kolumuz ağrıdı, parmaklarımız.
Vallahi bak Bozikala öyle diyor. Akşama kadar iki yük odun etsek böyle yorulmazdık diyor.
Bir çam vururum, iç yarması yararım ben.
Çıkan ipleri de buraya getiriyoruz arkadaşlar. Burada biraz sonra römork gelecek. Römorku götürüp sergine. Bunları bir iki gün bekleteceğiz böyle solacak, sararacak.
Hoşça kal. Bak.
Ondan sonra
İlmeğe takıyor. Şunu da şöyle ilmek ediyor.
ya kolay kolay onları ben de yaparım. Yapamadığımızı bırakın, şey değil. Sıkıntı değil.
Hı.
Sen olsun kalanın ilmeğini bağla. Bucu bucu.
Ha bugün de, tarihi de söyleyecektik ya. Bugün tarihi söylemedik.
Bu tarih.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın on dokuzu.
On dokuzu. On dokuz, on dokuz.
Evet arkadaşlar. Günlerden on dokuz Ekim iki bin yirmi iki. Tütünümüzün bittiği günü de söyleyeyim.
Çarşamba.
Burley tütününü de son kırımını.
Çarşamba de çarşamba.
He, çarşamba günü de yine unuttum. <laughs> on dokuz Ekim on dokuz Ekim iki bin yirmi iki günü tütünümüzü de bitirdik. Burley tütünün kırımını da bitirdik. Etin de kokusu burnuma çok iyi geliyor da. Yani yemek videosu paylaşıyoruz işte, paylaşıyor arkadaşlar. Ne yapalım işte, ha bak. Bir yandan kızarıyor. Daha bir sürü şeyimiz var. Sacüslerimiz falan da var. Bozikala sacüsü getirmiş. <laughs>
Tamam işisi.
Ben de bir kalıp keseceğim.
Bugün, bugün yeme zamanı.
Yapacağım.
Tütünün bittiği gün ağalık yapıyoruz.
Zaten karıldım bu diye. Duymuyor musun?
He?
İki dişiyle iki saç üstü dişimizin uğurlu doldurmaz. Birer tane yapacağım, birer.
Yeter yeter yeter.
On tane, on.
Yeter yeter yeter.
Olsun olsun tadımlı.
Yaprağa bakalım Selam abi kolu kolu biraz.
Hayır, tadımlık yok.
Hadi bir iki adam doyuruyor.
<laughs>
İki yumak.
Kollarım kaldı. Ben böyle daha biraz kollarım kaldırıp bize ettim.
Hava büyük değil. Kocaman aldım yumağı.
Vallahi baharat attım ne ver şeyini bilmiyorum tuzunu.
İki tane aldım ortadan söylüyorsun sadısının biri.
Tadına baksana.
Orada da kamera çekiyor.
Herkes yerken atar tuzunu, boş ver.
Aha böyle zivcik gibi. Hey hey
Bostikala coştu.
Bozikala oynayacak, eti kokusunu aldı Bozikala.
Serkan abi sen de karşısına çık.
Ben oynayacağım da bir oyun havası çıkmıyor ya. Benim müzikler hep şey.
Bileydim ben bu.
Hüzünlü, arabesk. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Serkan dayınızdan selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürük. Bak tarlanın da bittiğini göster. Bak şurası kaldı ha. Orayı da görün. Sonradan yine bu videoyu ekleme yaparım ben ya. Boş durmam yani.